Değerli izleyicilerimiz ve şimdi de Saf Suresi iki ve üçüncü ayetleri, İnşa ayetleri üzerinden işlemeye devam ediyoruz.
Okuduk.
Hocam buyurun.
Devam edelim. Bismillah ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Saf iki ve üçte Rabbimiz ey iman edenler yapmadığınız ya da yapmayacağınız şeyleri niye söylüyorsunuz?
Niye söylüyorsun?
Evet. Hem yapmadığınız şeyleri hem de yapmayacağınız şeyleri.
Ya
Yani
bu hani bazı sözler vardır, levha yapılıp her yere asılması lazım. Ya Allah bizi affetsin, Allah bize hidayet versin.
amin.
Yani ne kadar bunu gündelik hayatta kullanıyoruz, yapmayacağımız halde.
Evet.
Basit görüyoruz bazı şeyleri. Tamam, hallederiz.
Geliriz, öderiz, yaparız, çıkarız, yola çıkarız.
Öderiz, yaparız.
Ne zaman cihat emredilecek diyorlar ya mesela münafıklar.
<laughs> Emir gelince de
Emir geliyor, kuytu yerlerde sıvışıyorlar mesela. Evet.
yüzde on beşi hariç
Ya yapmayacağınız şeyi niye söylüyorsunuz? Bir de yapmadığınız şeyleri başkalarına niye nasihat ve vaaz ederek sunuyorsunuz? Öyle de anlayabiliriz.
bir ha böyle de anlayabiliriz.
Tabii. Yani amel ettiklerimizi anlatalım. Ya da anlatıyorsak bunu yaşayalım.
Hocam e, elbette asıl olan e, doğru kaynaktan doğru şekilde öğrenmek, öğrendiğimizi hayatımıza sonra çevremize aktarmak. Zaman zaman böyle e, mevzular açıldığı zaman o konuda var olan bilgimizi söylemek de vazifemiz. Ben şahsen yani onu size şu anda tanışma amaçlı e, söylüyorum onu. Dediniz ya, yapmadığınız şeyi vaaz etmeyin.
Hı hı.
Onu bildiklerim en azından, bilmediklerim de mutlaka var ama bildiklerimi söylemem icabet ettiği zaman şöyle parantez içinde bunu karşı tarafa da aktarıyorum. Yani burada ben şahsen bunu hayatıma uygulayamıyorum ama asıl olan budur. Bunu da bilmenizi isterim tarzında bir ifade kullanıyorum.
Evet.
Ee, ne kadar uygundur?
Orada içimizden bir dua ile Ya Rabbi bunu uygulamayı, bu güç ve kuvveti bana nasip et diye dua edelim. Bir.
Bir,
İki, onun sancısını da içimizde hissedelim. İnşallah bu düzeltebilir inşallah.
o sancı bizi düzeltmemize vesile kılar.
Yani.
Bu daha hayırlıdır.
Çünkü söylememek de çok doğru değil. Biz öğüt almadık ama bir başkası alabilir. Hazreti Peygamber hani burada olanlar başkalarına aktarsınlar buyuruyor ya.
Hmm.
O da ayrı bir bahis tabii tebliğde. Ama dua etmek, onun insanı olmak noktasında iki, içimizde o sancıyı hissetmek de önemli.
Eyvallah.
Kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Yapmadığınız şeyleri söylemeniz ya da yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında çok büyük bir vebaldir diyor.
Evet.
Değerli dostlar, değerli izleyicilerimiz, o zaman bu vesileyle bir kez daha Saf suresi iki ve üçüncü ayetleri mümkünse siz de zaten cep telefonları kullanıyoruz. Saf suresi iki ve üç yazın, meali diye yazın. Bir göz atın kendinizde ama Yasin hocamızın bu hatırlatması üzerine bir kez daha gündelik hayatta belki de en fazla söylediklerimiz arasında zaafımızın olduğunu düşünüyorum. Düşünmek lazım. Yani yapmayacağımız şeyi veya yapma olasılığımız olmayan şeyleri hallederiz tarzında karşılamayalım.
Yani ahde vefa önemli yani.
Saf iki ve üç. Bunu da ifade ettik ve bugün hazırladığınız ayetler e, serisinde Cuma dokuzuncu ayetimizi de alalım hocam sizden inşallah.
Okuyalım e, ve bitirelim çünkü ezan on beş dakikamız var yaklaşık.
Buyurun. Öyle mi? Tamam, buyurun hocam o zaman.
Bismillah ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İzâ nudiye lissalati min yevmil cumu'ati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey' zalikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Ey iman edenler, cuma günü, toplanma günü, içtima günü, yani Müslümanların bayramı olan o gün, Allah'ın zikrine çağrıldığınızda, salat için davet olunduğunuzda alışverişi bırakın ve Allah'ın zikrine koşun buyuruyor Rabbimiz. E, bilin ki bu sizin için daha hayırlı bir amel, daha hayırlı bir eylemdir. Yani burada Cuma günü eda etmiş olduğumuz o toplu namaza dair bir emir var. Demek ki e, o Enfal yirmi dörtte de bir davet vardı ya. İstecibu lillahi ve lirrasuli izâ de'âkum. Allah ve Resulü sizi size hayat verecek olan şeylere çağırdığı zaman.
Çağırdığı zaman.
Yani Cuma günü ezan okunmuşsa hayata koş. Orada ticaret memattır. Alışverişi bırak. Orada alışveriş ölümdür. Davete icabet hayattır.
Hayat.
Tamam mı? Onu bırak, kapat. Kendini dizginle. Müşteri yığılmış da olsa bırak. Emir bu. İzâ nudiye lissalâti min yevmil cumu'a fes'av ilâ zikrillah ve zerul bey. Allah'ın zikrine koşun. Neden? Orada iki hutbeyle mesela hem bireysel bir uyarı hem de toplumsal bir şuurlanış olacak. Allah'ın zikri orada hutbe de olabilir. Çünkü orada Kur'an ayetleri, İslam'a dair birçok şey öğrenilecek, öğretilecek, talim edilecek. Burada da Rabbimiz epey bir zamandır eda edemediğimiz Cuma'ya dair bir emri bize teklif buyurmuş. Diye sadakallahul azim diyelim. Tabi her bir ayet üzerinde çok da konuşulabilir ama böyle listeyi bitirmek için biraz hızlı geçtik.
Sadakallahul azim. Mutlaka bu çok o, o kadar çok yerde girmek istedim ama bugün bayağı kendimi dizginlemeye çalıştım.
Evet. Evet.
Ee, Bu arada e, Kurt Rentekar araç kiralama, selamun aleyküm, hayırlı yayınlar demiş ve aleyküm selam, teşekkür ediyoruz. Mehmet Gün, maşallah güzel sohbet oluyor. Çok teşekkür ediyorum Mehmet kardeşim. Abdurrahman Kanza, selamun aleyküm, hayırlı Ramazanlar ve aleyküm selam. Çok çok teşekkür ediyoruz sizlere. Değerli Murat Kurt T V izleyicileri, Kur'an'da İnşa Ayetleri konulu sohbetimizde canlı yayınımızda Yasin Aydoğan hocamızı konuk ettik. Kur'an'da İnşa ayetlerinin bir bölümünü bu akşam sizlerle birlikte işledik. Rabbim başta ben olmak üzere e, bu mesajları almayı ve hayatımıza aktarabilmeyi nasip eylesin. Yasin Hocam çok çok teşekkür ediyorum.
İnşallah hayra vesile olur. Bütün izleyici kardeşlerimize selam ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum Yasin Hocam. Evet değerli izleyicilerimiz, sağlık sıhhat olursa Murat Kurt T V ekranlarında hem canlı yayınlarımızla hem de onun dışında hayatın farklı renklerini sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğimizi hatırlatmış olalım.
Allahu Teala tuttuğumuz oruçları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Bizi helal olanla hemhal eylesin. Haramın zerresinden muhafaza eylesin. Amellerimizi de eksikleriyle kabul eylesin.